Vücudumuz bir kinetik zincirden oluşur ve ayaklarımız bu zincirin temelidir. Sağlıklı basıyor olmak, başta ayak ve ayak bileği olmak üzere diz, kalça, hatta boynun bile doğru açıda kalması ve korunmasında etkilidir. Her birimizin ayak yapısı kendine özgü kıvrım, eklem ve boşluklardan oluşur. Ancak kullandığımız ayakkabılar bize özel değildir. Oysa ki kullandığımız her ayakkabıyı kişiselleştirmemiz mümkün. Sizler de en yakın FootBalance merkezine giderek alanında uzman bir fizyoterapist ile ayak analizinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu analiz sonucunda ayak basış tipinizi ve ayağınızdaki deformiteleri öğreneceksiniz. Tüm bu analiz sizin bize verdiğiniz veriler ve beraberinde yaş, kilo, cinsiyet ve yapmış olduğunuz spor düzeyine göre yorumlanacaktır. Analiz sonucunda tamamıyla size özel bir FootBalance tabanlık modeline karar verilir. on dakika gibi çok kısa bir sürede FootBalance tabanlığınız tamamıyla size özel bir hale gelecektir. Sizler de ayak ve basış tipinizi merak ediyorsanız ücretsiz ayak ve taban analizi için en yakın FootBalance merkezine başvurabilirsiniz. Sizleri bekliyoruz.